Selamlar Bropalar, ben Onur Naci Ozturkler. Geçen gün çok enteresan bir video yaptık. Yusuf abi yazdı, bir şarkı yapmış. Dedi ki videosuz yayınlamayalım dedi. Tamam dedim abi, nasıl yapalım o zaman? Dedi ki ben telefonla kendim böyle bir şeyler yapayım, çekeyim dedi. Sen bunlarla bir video çıkarabilir misin? Ben de düşündüm, dedim ki abi aslında bir V R video deneyelim mi dedim. Normalde bu V R video After Effects'te yapılan bir şey. Ben sırf bunu video fikri olarak düşündüğüm için baştan Premiere Pro'da tasarladım. Neden Premiere biliyor musunuz? Çünkü abi Premiere Pro bizim diğer programlara göre çok daha fazla işimize yarıyor. Çünkü bir YouTuber'sanız veya bir editörseniz en çok Premiere Pro'da zaman geçiriyorsunuz. Bunu zaten ileride editörlük yaptığında anlayacaksın. After Effects'te çok fazla işin olmuyor. After Effects harika bir program ama senin işin olmuyor After Effects'te. Genelde işini Premiere Pro'da bitirmeye odaklanıyorsun. O yüzden burada da size biraz alıştırma olsun diye bunu Premiere Pro'da yapmaya çalıştım. Ve gerçekten anladım ki harbiden bu iş Premiere Pro'da olurmuş yani. After Effects'e falan gerek yok yani, ondan bahsediyorum. Şarkının ismi Sen Yetkili Bir Abiye Benziyon. Çok enteresan V R bir video. Telefonun hareketine göre değişiyor ama bunu bilgisayarda veya telefonda şöyle de yapabilirsin.
İnsanım aynen düşünüyorsun, öyleyse varsın. Travmatik sonuçlara aşina kefeni cepli. Aşağıdan yukarıdan yolun sonu asgardiya. Azmettiren ortak diya. Mobesene selfie.
Yani tamamen V R. Aslında gözlüğünüz varsa bunu V R olarak da izleyebilirsiniz. Hem bu şekilde bak, videoyu durdurdum şu an. V R videonun olayı da bu zaten. İstediğin yerde durdurup etrafı gezebiliyorsun falan. Böyle bir video tasarlama. Zaten çoğunuz üç yüz altmış derecenin V R'ın ne olduğunu biliyorsunuz kankalar. Bunu bildiğiniz için zaten benden bunu istediniz. Şimdi bu peki nasıl yapılıyor? Çünkü dünya üzerinde de çok fazla videosunu çeken yok. Böyle tek tük videolar var üç yüz altmış derece video muhabbetinde. Daha öncesinde de Özgün abi böyle bir tane V R bir spektrum video hazırlamıştık. Audio spektrum böyle etrafta dönüyor bak. Burada da binaların içinden falan geçiyoruz. Bunu After Effects'te yaptım. Kankalar ilk önce aslında benim taktiğim şu. Sıfırdan bir V R alan yaratamayacağımız için, yani yaratabiliriz tabii ki V R bir alan ama bu çok fazla zamanımızı alır ve büyük bir bilgi gerektirir aslında. Çünkü diğer tarafın videonun diğer tarafıyla bağlanması için tamamen bir dünya hazırlamanız lazım. Veya bunun için bir çekim yapmanız lazım. Mesela üç yüz altmış V R kameralar vardır. Gidersiniz bir ormanın ortasına koyarsınız. O üç yüz altmış çekim yapar size. Siz de işte o video üzerine istediğiniz gibi montaj yapabilirsiniz. Veya bu videoyu direkt YouTube'a atarsınız. V R olur kankalar. Aslında çok basit bir mantıktır. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? İlk önce bilgisayara geçeceğiz. Şimdi ben size projeyi göstererek anlatacağım. Çok basit şekilde anlatacağım. Yani sıfırdan yapmayacağız. Bayağı zamanınızı da çalmak istemiyorum. Projeyi göstererek baştan sona nasıl yaptım onu göstereceğim. Çok basit bir proje. Hadi geçelim. Kankiler aslında burada yaptığımız asıl mevzu şu. Bir arka plan bulmak. Şimdi Yusuf abi şarkıda aslında kafesten falan bahsediyor nakarat bölümünde.
O yüzden ben dedim ki bir tane kafesle alakalı bir şey bulayım demiştim ve internette böyle bir video buldum. Bayağı internette buldum bunu. Atıyorum bu tarz böyle footage'lar, yani görüntüler de satılıyor parayla. otuz dolar alıyorsunuz mesela. Bu otuz dolar aldığınız görüntü istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Veya işte atıyorum free, beleş, beleş üç yüz altmış V R videolar buluyorsunuz telifsiz. Onları kullanıyorsunuz falan. İlk önce böyle bir tane videoyu, bakın bu videolar zaten bu şekilde tasarlanmış bir video aslında bu. Böyle balıklar falan var. İçeride bir kafes var. Bu video işte üç bin sekiz yüze bin dokuz yüz yirmiymiş. Direkt bunun haliyle videoyu çekip atıyorsunuz ve bir tane proje oluşturuyorsunuz. Projeyi oluşturduğunuzda bakın böyle bir ekran geliyor kankiler. Aslında buradaki olay ne biliyor musunuz? Şimdi tekrar projeme dönüyorum. Bak burada yaptığım tek şey aslında arka planı yerleştirip üzerine görüntüleri yerleştirmek. Yani görüntünün ham hali, yani orijinal hali bu şekilde bir selfie çekimi. Ben o selfie çekimini kafesin bu bölümüne yerleştirmişim. Yani ne yapmışım? İlk önce bu şekilde alıp buraya yerleştirmişim. Sonra maskelemişim abi. Feather. Bu şekilde maskeleyip buraya yerleştiriyorum. Aynı şekilde dediğim gibi buraya yerleştirmişim tüm görüntülerimi etrafa. Şimdi buradaki mevzular bu değil. Bunlar çok basit şeyler. Premiere Pro'yu hiç kullanmadıysanız bunlar karmaşık gelebilir ama Premiere Pro'yu öğrenen bir insan için bunlar video yerleştirip maskeleme. Yani videonun orasına bir görüntü koyuyorsun. Üçüncü bölümüne bir görüntü koyuyorsun. İkinci bölümüne bir görüntü koyuyorsun. Bu şekilde videoları diziyorsun aslında. Buradaki asıl mevzu zaten arkadaki V R bir görüntü bulmak. Çünkü ben bu videoyu arka plansız bu şekilde çıktı alsaydım, ekranların arasında dönerken böyle kar- karanlık bir şeyin etrafında dönecekti. Bu güzel durmayacaktı ama zaten videoyu güzelleştiren bu bölümün burayla birleşmiş olması. Aslında buradaki en önemli nokta da şu. Program bölümü var ya, program bölümünün sağ altında artı işareti vardır. Artı işaretine tıkladığınızda burada size bir sürü şey açılır. Bunlar video için izleme ekranının özellikleridir. Hangisini kullanacaksınız çekip aşağı atarsınız. Burada bizim kullanacağımız Toggle V R Video Display. V R olarak izleme seçeneği. Bunu çekip istediğiniz bir yere atıyorsunuz. OK dediğinizde artık arka altta V R görüntü izleme var. Şimdi V R'a geçtiğiniz bölümde size Premiere Pro V R bir ekran açıyor. Diyor ki YouTube'da böyle izleyeceksin. Bu şekilde izleyeceksin diyor YouTube'da. İstersen V R'ı kapatıyorsun. İşte bir tane görüntüne geliyorsun. Bunu mesela kapatmak istiyorum diyorsun. Kapatıyorsun, bir de diyorum ki şimdi V R olarak izleyeyim. V R olarak izledim. Bak burası boş olmuş oldu. Hani bunu açtığında bak burada göreceksin diyor. Normal video düzenlemekten hiçbir farkı yok. Sadece dediğim gibi arkadaki V R bir görüntü üzerine yani bunları yerleştiriyorsun tek tek, işte belli bölümlerine V R görüntü diziyorsun. En önemli iki nokta var. Birincisi V R video display'i kullanmak, yani bu şekilde videoyu izleyip buna göre montaj yapmak en önemli şey. Bir de render alırken V R seçeneğini seçmek. Yani bunu dümdüz YouTube'a atarsanız mantıken bin dokuz yüz yirmi bin seksene bir video atmış olacaksınız. Peki YouTube bunun V R olduğunu nereden anlayacak? File'a geleceksiniz. Export Media. Şimdi biz projemizi V R bir görüntü üzerine açtığımız için o video dört K bir videoydu. Yani üç bin sekiz yüz kırka bin dokuz yüz yirmi. İstersek burada high bitrate'i seçtik. Şimdi burada video ayarlarını yaparken mesela burada bitrate var. Bitrate'i ben kırk çıkarmak istiyorum. dört K olduğu için kırk çıkaracağım.
En önemli nokta şu. Bu video V R diyorsun. Bak, bu video V R. Bunu seçtikten sonra senin artık yapacağın her video YouTube'da V R olarak gözükecek. Bu şekilde bir yazı yazdığında, yani şarkıcı ve şarkı ismi yazdığında, V R'a tıkladığında diyor ki sen YouTube'da bunu bu şekilde göreceksin. Videoyu başlatacağız. Bak, video oynayacak. Senin şarkıcı, şarkı ismin bu şekilde görünecek. Hatta bunu küçültelim. Heh, diyor ki bu şekilde göreceksin. Bunu sadece V R olarak render alman yeterli. Yani Premiere'deki en iyi özelliklerden biri olmuş. After'da bunu düzenlemek çok daha zor. Orada kamera yönetimiyle e, ekranların içinde geziyorsun ama burada çok pratik. Gerçekten Premiere Pro'nun en iyi özelliklerinden biri. Yani ilk üçe de girer, birinci bile olabilir. Gerçekten kendi içerisinde yapmış olduğu en iyi özellik bu. Çünkü sonradan eklendi. Sıfırdan V R videoyu nasıl yaparsın? Buradan yeni oluştur deyip yeni bir sekans ekliyorsun. Sonra buradan V R videoyu seçtin. Monoskopik olarak ayarladın. Sonra V R deneme. Okey dedik ve bir tane V R proje açtık. Sonra sekansa gelip buradan custom diyorsun. Benim önerdiğim dört K olarak üç bin sekiz yüz kırka bin dokuz yüz yirmi seçtin. Sonra bu seçeneği bir nokta sıfır yaptın. No files dedin ve bu şekilde tam bir V R video projesi açmış olursun. Okey dedim ve bu şekilde bir V R video projesi açtı. Artık istersen içerisine bir tane görüntü aktar. Görüntüyü ayarladım mesela. Bu işte dediğim gibi V R bir arka plan kullanman senin çok faydan oluyor. Ve buraya da V R deneme. Bunu koyduktan sonra artık videom V R. Bak böyle V R bir video yaptın. Bunu da render alırken file, export, media dedin. Burada H iki yüz altmış dört match source, yani eşleşme kaynağı ve alttan V R'ı seçiyorsun. V R seçili olacak. Export'a bastığında artık V R bir video atmış olacaksın. Sonra bunu YouTube'a yüklerken de normal şekilde yükleyeceksin. Dediğim gibi burada benim yaptığım işlem tamamen videoları rastgele bir V R arka plan üzerine yerleştirmek oldu. Yani bunun eğitim olarak çok bir eğitim vermemiş olabilirim ama dediğim gibi bunun detaylı bir eğitimi yok abi. Sadece video yerleştiriyorsun. Yani proje ayarlarını yapıyorsun. Sadece video yerleştiriyorsun. Başka hiçbir olay yok. YouTube'a yüklerken bile bir ayarı yok. Seçip atıyorsun, YouTube onun V R olduğunu anlıyor. Zaten biz oradan render alırken seçtik videonun V R olduğunu. Sonra dediğim gibi buradan yaptım ve izledim. Klibi izlemek isterseniz veya Özgün abiye yaptığım bir diğer V R videosunu da izlemek isterseniz aşağıya açıklamaya link bırakacağım. İkisine de bakın. Yaptığım videolarda nasıl bir şey çıkarmışım, ikisi farklı tür çünkü biraz kafanızda soru işaretleri dağılmış olur. Yani dediğim gibi V R video yapımı bu kadar basit. Çok mantıklı bir efekt. Premiere Pro'nun yaptığı şu ana kadar en iyi efektlerden, seçeneklerden biri belki de kankiler. Umarım anlamışsınızdır çünkü proje ayarlarını falan anlattım. Biraz karmaşık gelebilir bilmeyenler için ama anlaşılır olmuştur diye umuyorum. Evet biraderlerim, kankilerim, bropalarım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Onur Naci Öztürkler kanalına abone olun. Bakın abone olun. İzliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Bayağı bir yüzde elli beş falan abone olmuyor kanalıma. Instagram'dan da spunkram adıyla beni takip edebilirsiniz kankalar. Bu tür programla ilgili ve diğer pluginlerle falan ilgili sorunlarınız varsa, yani Adobe uygulamalarına, DaVinci Resolve'a, Photoshop'a ilişkin sorularınız için de forum nokta spunkram nokta com'a gelip konu açabilirsiniz kankiler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere biraderlerim. Bay bay.
Bay bay.